Tertip. Aksaraylı Necmi'yi bulduk. Konuşmak ne kelime. Hamza'nın yumruğunu yiyince bülbül kesildi. Tamam. Anladım. Gelirken Necmi'yi de getirin diyor. Bir pansuman yaparız diyor.
Selamün aleyküm. Hayırlı işler Arzucan.
Senin ne işin var burada? Çabuk çık dükkanımdan.
Müşteri veli nimettir. Ayıp oluyor ama. Hem biz seninle kader ortağı sayılırız artık. Ein Moment. Söyle Eko. Nerede olacağım oğlum? Kaybedenler kulübündeyim. Arzu Hanım'ın dükkanındayım Ekremciğim. Tamam lan, gelin konuşuruz. Nerede kalmıştık? Ha. Arzu. Biz seninle ikimiz Korkmaz dedeyiz. Sen Ömer'den, ben Didem'den.
Saçmalıklarına uğraşacak vaktim yok. Çık git yoksa polis çağıracağım.
Ha. Çağır. Çağır çağır. Ben de avukat diye Berrin'i çağırayım. Ömer süt dökmüş kedi gibi peşinden gelsin. Sen de Japon kamikazeleri gibi gel bana çakıl. Ha? Senin de gücün anca bana yetiyor ha. Arzu. Voltran'ı oluşturmamız lazım senle. Voltran'ı. Çaktın. Sen bunu bir düşün. Hadi eyvallah.
Abi şu Ömer çıktı çıkalı İskender Bey yüzümüze bakmaz oldu.
Hesapta Ömer'i çizecektik. Ömer gitti Tatar'ın bir numaralı adamı oldu. Biz ortada kaldık abi.
Abinizin yarasını kaşımayın ulan. Varsa iyi bir merheminiz, verin sürelim.
Abi en alasından var. yirmi dört saatte pamuk gibi yapıyor ama ne diyeceğini bilemediğimden açmadım.
Oku bakayım sen prospektüsü Eko. Ha? Yan etkileri neymiş, endikasyonları nelermiş anlayalım.
Abi Harbil'in adamı Şevket.
Ee?
Bana yanaşmaya çalıştı.
Ee?
Ben de dedim ki abim ne diyorsa o. Ona danışmadan adım atmam dedim.
Ne adımıymış lan o?
Abi Şevket diyor ki reisiniz gelsin Harbil'in huzuruna çıkarayım.
Dalga mı geçiyorsun sen Eko? Harbi kim, biz kim lan?
Abi harbi Tatar'a benzemez, delikanlı adama kıymet verir diyor.
Ne diyorsun abi? Bir adım atsak mı?
Adım ne lan? Harbi çağırmış oğlum. Koşarız. Koş.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Reis. Dün sen öyle konuşunca şarteller attı benim. Ağır konuştum sana, hakkını helal et.
Helal olsun.
Evin etrafında dört silahlı adam saydım. İkisi girişte, ikisi devreye geziyor. Ne yapıyoruz abiler?
Onları indirmeden girmenin başka yolu yok.
Necmi'yi buraya kadar boşuna getirmedik. Gel buraya.
Hamza, biz arabayla kapıya kadar gideceğiz. Evin arkasından dolaşın. Eğer bir terslik çıkarsa harekete geçeceksiniz.
Tamam.
Necmi, seninle beraber arabayla kapıya kadar gideceğiz. Seni tanıyorlar. Onlara gidip diyeceksin ki çocuğu almaya geldim. Eğer bir yanlış yaparsan kafana sıkarım Necmi. Yürü.
Ne işin var Necmi senin burada?
İskender Bey gönderdi beni. Çocuğu almaya geldim.
Bize böyle bir talimat verilmedi.
Ya anlamıyorsun galiba. Acelem var. Çocuğu alıp gideceğim. İskender Bey'e bunun hesabını sen verirsin ona göre.
Tamam, bekle burada.
Sırası mı be?
Arabada biri mi var?
Arkada vur onu.
Epeydir bekliyorum. Daha önce gelirsin diye düşünmüştüm.
Ben de bu alçaklığı oğlun yapmıştır. Haberin yoktur zannediyordum.
Fuat, arkadaşları al götür bir şeyler ikram et. Epey yorulmuşlar. Biz de delikanlıyla biraz sohbet edelim.